Relegate T V ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta yeni bir programa başlıyoruz ve bu programı her hafta yapmaya devam edeceğiz. Bu program herkesin aradığı program. Bize laf atmak için, bir şeyler yapmak için beklediğiniz program. Bu program tahmin programı. Yanımda da Ahmet Heisn var. Ahmet, kendini tanıtır mısın bize?
Ben Ahmetcan Heisn Arslan. Ee, bir dönem koçluk yapmıştım profesyonel sahnede. Şimdi de Bahçe Üniversitesi'nde e-spor takımlarının koçluğunu yapmaktayım. Her hafta maçları zaten takip ediyordum. Şimdi seninle beraber burada bir de tahminlerimizi arkadaşlara ileteceğiz.
Ben o zaman size kısaca programı anlatayım. Programımızın konsepti her hafta maçları tahmin edeceğiz. Tahminlerimizi haftalarca not alacağız. En çok tahmini yapanı bir şey vermeyeceğiz. Öyle takılacağız. Ama tahminler, tahminlerimize güvenerek tahminlerimizi sürekli söyleyeceğiz.
Tebrik edeceğiz, tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Ne kadarını bileceğiz, ne kadarını şey yapacağız bilmiyoruz ama burada sohbet muhabbet eşliğinde analizlerimizi yapıp tahminlerimizi yapacağız. Programımız bu şekilde Ahmet. Bol tartışmalı, bol kavga gürültülü ve çok doğruları bildiğimiz bir program olur. Umuyorum ki.
Ekleyelim. Ee, ünlü eski profesyonel oyunculardan da yorumlarını alacağız yine. Onu da ekleyelim.
Evet, bu hafta ünlü oyunculardan, eski ünlü oyunculardan ki şu an hala ünlüler, Naru, <laughs> Elwind ve Panky'den onların tahminlerini aldık. Onların tahminlerini de yayınlayacağız. Bakalım bu hafta doğru bilecekler mi? Biz de kendi tahminlerimizi yapacağız. Öyleyse başlayalım yavaştan. O zaman ilk maçımıza başlayalım Ahmet. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor karşısında da Fastpay Wildcats var. Ee, bana kalırsa bu maçı Wildcats kazanacak. Sebeplerine geleceğim ama sen önce tahminini söyle ve sonrasında tartışalım Ahmet.
Benim tahminim Fenerbahçe alacak. Yani bu bence tartışmaya çok açık değil ama sen istiyorsan tartışalım yine de.
Ne, nasıl ta- tartışmaya açık değil ya?
Ya bana kalırsa açık durmuyor çünkü geçen e, Split'in son maçında izlediğimiz gibi üç sıfırdı. Hani tartışmasız bir seriydi. Yani Blue fark yaratıyor.
Peki ben heh.
Şöyle söyleyeyim.
Peki ben neden kazanamayacağını düşünüyorum bu hafta? Evet, dediğin gibi çok güçlü bir kadro ama o playoff'tu. Şimdi playoff'ta çok ayrı bir Fenerbahçe izledik. Playoff'ta çok ayrı bir Wildcats izledik final maçında. Tecrübe mi diyelim bilmiyorum ama şu an kadroya baktığında Sacre, Mojito, Blue, Holy Phoenix ve Japone var. Ee, Fastpay Wildcats'e baktığımızda Starscreen, Ferret, Serin, Kaori ve P B D var. Ee, ben bu kadronun yani lig aşamasında gerçekten iş yapabileceğini düşünüyorum ve büyük rakipleri, güçlü rakipleri yenebileceğini düşünüyorum. Sonuçta her ne kadar Fenerbahçe'yi çok büyütsen de Wildcats finale çıkmış bir kadro.
Tabii.
Her ne kadar hezimete uğramış olsa da ben lig aşamasında Wildcats'in kazanacağına inanıyorum. En azından ilk iki hafta ha-, rakiplerini darmadağın edebilecek bir potansiyelleri var gibi. Twitter'da da zaten atıp tutuyorlar sürekli.
Benim düşüncem bu şekilde. İlk maç olarak sen Fast Bey, ben de sen <laughs> Fast Bey diyorum, kandırmaya çalıştım bak.
Ben Fesbahçe böyle <laughs> yalandan bana geldi konu.
<laughs>
Hayır, ben Fenerbahçe diyorum. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe alacak bence.
Sen sen bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor diyorsun. Ben de Fast Bey Wildcats diyorum.
Evet.
O zaman sıradaki karşılaşmamıza geçelim Ahmet.
Geçelim.
Peki şimdiki maçımıza geldik. Dark Passage versus. Team Aurora. Ee, kadrolarını sayıyorum sana. Ana kadrolarını. Juzo üst koridor, Oğuzkan Jungle, orta koridorda Saez, alt koridorda West ve destek olarak Absolute var. Team Aurora'da Medley, üst koridor, Chosen Orman, Bendix orta koridor. Bu arada Bendix hakkında hiçbir fikrim yok.
Benim de yok.
Nişancı'da da Black, Kawashi, Rek, Rioni, Sezena var. O kadar çok nişancıları var ki ama Black oynayacak bu hafta ve destek olarak da Spars var. Ben Dark Passage diyorum.
Ben de.
Çünkü çünkü Dark Passage'a baktığımda geçen sene harbiden iyi oynamış bir kadro var. Aynı fikirde olmamız hiç hoşuma gitmedi. En azından belki bir şeyler olabilirdi ama Dark Passage'ın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ki fazla analize de gerek yok sanırım. Zaten ilk haftadan sonra analizler başlar diye düşünüyorum.
Ben şeyi soracağım. Oğuz Kağan mı oynuyor, Kiraz mı oynuyor? Onu emin miyiz?
Ee, Kireas oynuyor. Ben yanlış söyledim. Evet, ana kadroda Kireas var.
Ha, Oğuz Kağan dedin. Kiraz da varsa ben D P'nin zaten avantajlı olduğunu düşünüyorum. Karşı Team Aurora'ya karşı.
Peki ikimiz de Dark Passage dedik bunda. Çok hızlı geçtik.
Tamam.
Diğer maça geçelim. O zaman o zaman size bir şey daha söyleyeyim.
Senden ses duyamadım. Ha,
Panky ve Naru da bizimle aynı fikirde. O da D P demiş ama Elwind Aurora'yı tutmuş. Geçelim.
geçelim.
Ahmet, geldik Beşiktaş Galacticos karşılaşmasına. Ee, kadroları sayıyorum ben hemen. Beşiktaş kadrosunda üst koridorda Direnç ve Nova Krono. Ormanda Chain, Elramir ve Forzent. Orta koridorda Eber Kazak, Stilnap ve Virtue var. Nişancı'da Raid, Grey One ve Luven var. Destekte ise Madlife, Onur ve Efias var. Galacticos kadrosuna geçecek olursak üst koridorda Azuzu abi ve Luana. Ormanda Osman bir iki üç ve Stephen. Orta koridorda Fenomenal ve Kenzuke. Nişancı'da Kemba ve Luger. Destekte ise Nikola ve Second Date var. Bu arada ana kadrolarını söyleyeyim. Nova Krono, Beşiktaş'ın ana kadrosunda oynayacak oyuncu, oyuncular Nova Krono, Elramir, Stilnamp, Raid ve Madlife Onur. Galacticos'a geldiğimde Luana, Stephen, Kenzuke, Luger ve Nikola. Ben bu maçı Galacticos kazanır diyorum. Çünkü Galacticos'ta çok tecrübeli isimler var. Her ne kadar bu başarıyı gösteremeseler de geçen sezon Beşiktaş'tan daha iyi oynayacaklarını düşünüyorum ilk haftalarda. O yüzden Galacticos diyorum Ahmet.
Ben de Galacticos dedim ve Kenzuke'nin performansını beğeniyorum. Aynı zamanda Beşiktaş'ta bilmediğim çok fazla oyuncu var şu an benim. Yani yeni göreceğim ayrıca. Mesela Nova Krono hakkında sosyal medyada sürekli şey görüyorum. Abi bu adam bu kadar kötü, neden aldınız tarzında yorumlar görüyorum.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum doğru mu değil mi ama izlediğim her videoda da ger- <laughs> gerçekten koşup koşup öldüğünü görüyorum.
Match içerisinde üçe on dört, üçe on yedi, dörde on vesaire Fiora'lar hep intlemiş ama kendi savunması da bir yabancı röportajda şey, hani ben yıllardır e-sporun içindeyim.
Evet evet. Cho'Gath'lar falan.
Yani e-spor bu lige, lige bakmaya gerek yok, solo queue'ya bakmaya gerek yok tarzında konuşmuş. Belli olmaz, hiç belli olmaz. Sonuçta Madness'ta yıllarca Diamond üçte kalmıştı yani. Panky de öyle. Ama ligde her zaman iyi oynamayı başarmışlardı. Ama bakalım ne olacak.
Ya ama biri fark yaratır, biri oynar. Bence Galacticos'un maçı kazanacağını düşünüyorum ben. Sırf bu yüzden bile olabilir yani.
Bu arada Panky ve Naru da Galacticos demiş. Bizimle aynı fikirdeymiş. Elwind Beşiktaş'ı seçmiş. O zaman sıradaki...
Elwind farkındaysan ikidir mesela bize ve diğer Panky ve Naru'ya farklı bir seçim yapmış.
Evet evet bize bize posta koymaya çalışıyor, anlamadım ya. O zaman sıradaki maça geçelim.
Sıradaki maç
Ahmet, Galatasaray Five Ronin karşılaşmasına geçtim.
tamam.
Galatasaray'da üst koridorda Ragnar, ormanda Rulet, orta koridorda Köfte, Nişancı'da Paden ve destekte Tolerant var. Bu arada bence hayvan gibi bir kadro bu bu arada. İyi oynarlarsa. Hayvan gibi bir kadro.
Hı hı.
Five Ronin'e geçiyorum. Five Ronin'de ana üst koridor kim emin değilim. K T, Oncan, ormanda Robin, orta koridorda Umut, Nişancı'da Husky Rider ve üst koridorda, üst koridor diyorum.
Oncan herhalde. Alt koridor. <laughs> Nick'i görünce.
Destekte, destekte Brolya var. Bu arada Brolya yanlış hatırlamıyorsam Challenger'da bayağı yükselmiş destek oynayarak. Yani o da elo kastığı için e-spora geri döneyim demiş. Umarım başarılı olur kendisi.
Hı hı.
Ee, ben bu karşılaşmayı hani çok arada kaldım. Neden arada kaldım? Çünkü Galatasaray'ın bu çoklama, tökezleme yaşayabilir. Çünkü Çerez'de de konuştuğumda uzun zamandır ligde oynamıyoruz. Ne olacağı belli olmaz. Ama hani istediğimiz oyunu yaparsak herkesi yeneriz dedi bana. Ama o ilk hafta çökez, tökezleme haftasını atlatmaları lazım. Five Ronnie'yi yenerek belki bunu atlatabilirler. Arada kaldım ama ben yine de Galatasaray diyorum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Yani ben uzun bir zamandır yoktu Galatasaray. Evet bir se- e, splitter yoktu ama şu anda diğer birçok takımdan daha hazır olduklarını düşünüyorum. Çünkü ara sezonu iyi geçirdiklerini söylüyordu Çere sürekli yayınlarda.
Hı hı.
Ben de onun söylediğinden hani sadece buna yola çıkıyorum. Sadece rulet hakkında çok fazla sosyal medyada şey dönüyordu. Oyun oynamıyor, Minecraft oynuyor tarzında bir muhabbet vardı. Hani öyle olmuşsa belki zorlanabilirler. Hani oyundan koptuysa vesaire ama sanmıyorum. Takım olarak iyilerdir.
Ya şimdi bak, şimdi Minecraft'ta küçük küçümseme şimdi. Orada bir Uyum var, sabır var. Belki sabretmeyi, karşı ormana girmemeyi, zaman geçirmeyi anladın mı?
Tabii. Tabii. Yok olabilir. İstediği oyunu oynasın. Ondan yana şeyim yok. Sosyal medyadaki şey hatırladım sadece. Hani belki oyun oynamıyorlarsa o birazcık eksiklik olabilir. Five Ronin'e baktığımızda ise yani çok yeni bir kadro. Oyuncuların hepsi aslında baktığımızda tanınan oyuncular. Husky, Broly, Umut, Robin, e, hep bildiğimiz oyuncular.
Hı hı.
Ama ben Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum maçı.
Bu arada Galatasaray'daki
Çünkü bireysel performans olarak daha iyi olduklarını düşünüyorum oyuncu bazlı düşündüğümde.
zaten tecrübe olarak Paden, Tolerant ve Ragnar var.
Hı hı. Evet.
Bu adamlar uzun süredir ligde ve hatta Ragnar'le Ragnar en iyi üst koridorlardan biri, hatta en iyisi diye konuşuluyor. Hani bu sezon göreceğiz bakalım Armut Ragnar kapışması ne duruma gelecek?
Hı hı.
Sakre yandan çıkıp kafasını çıkarıp siz hayırdır deyip tokatlayacak mı? Bunları bilmiyoruz yani ama umarım ben Ragnar'le Armut en iyi olur diyorum. Çünkü Türk oyuncu, anladın mı abi? Yurt dışındaki adam bizim çocukları tokatlamasın. Bizim çocuklar birbirlerini tokatlasın. Ben öyle düşünüyorum.
Geçen sezon Medli de iyiydi ama. Onu da es geçmemek lazım. Medli'nin performansları çok iyiydi.
Ya Medli de Medli de iyiydi, Luana da iyiydi ama ama hani şöyle diyeyim abi, bireysel olarak çok iyiler ama bir Armut kadar Ragnar kadar oyuna yansıtamıyorlar acaba.
Luana da iyiydi, evet.
Hani Armut'la Ragnar'ı bir ve birde durdurabiliyorlar ama Armut ve Ragnar kadar oyuna yansıtamıyorlar bence. Bu sezon yansıtabilirler mi bilmiyorum onu da.
Orada ben şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Armut yanında Zeitnot'la oynuyor ya da işte orta koridorunda, e, Bolulu'yla oynuyor. Diğer tarafa baktığında aynı kadrolara sahip olmuyor ço- e, çocuklar. Öyle söyleyeyim. O yüzden bence Hayır Ragnar ben hayır hayır Ragnar okey.
Bence Ragnar'ın yeterli bir kadrosu var bu arada bu sezon için.
Ragnar için demiyorum.
Hı hı.
Ama diğer tarafta düşündüğünde hani Madden'in, Luana'nın performanslarının iyi olduğunu söylüyorum. Yani takım olarak bir şey yapamamalarının sebebi top lane'den dolayı olduğunu düşünmüyorum. Takım olarak yoklar sahnede. O yüzden. Çok deep, çok deep bir analiz oldu.
Yani bir sen şimdi
Tamam, çok deep oldu. Hiç gerek yok.
ama yani
Dediğim şey şu. Özetle, özetini anlatıyorum. Ragnar'ın yanında alt koridorunda Padden, Tolerant var. Diğer tarafta, e, Luana'nın yanında, Madden'in, Madden'in yanında M T S Revanche var.
Emtes
Yani bahsettiğim kadro bu. <chuckles> Hani ama örnek olmak, yani örnek vermem gerekirse böyle oluyor. M T S bu arada çok severim. M T S'i buradan öpüyorum. Gerçekten sevdiğim oyunculardan.
ama <laughs> o kadar da iyi oynamıyorsun şimdi Emtes.
<chuckles>
<laughs> Adam.
Hayır, ben Revanche'ı şeyden yaptım yani.
<laughs>
İkili olarak.
Neyse bir şey demiyorum o zaman, geçelim.
Devam.
Sıradaki maça geçelim. Buna ikimiz de Galatasaray dedik.
Royal Soup.
Bu arada bakalım Naru, Elwind ve Panky ne demiş?
Evet. Herkes. Herkes Galatasaray demiş.
Evet, herkes Galatasaray demiş bu arada. Peki Ahmet, geldik birinci günün son maçına. Royal Youth versus Papara Supermassive. Ben fazla yorum yapmadan Supermassive kazanır diyorum. Her koridorda üstünler.
Ben de. Şöyle dipnot ama onu da söyleyelim. A- Akademi kadrosuyla oynuyor diye biliyorum.
Hı hı.
Daha doğrusu akademi diye ayırmadılar.
Evet, şu an Hı hı.
Ama şu anda e, galiba işte Scaver, Kitoruken, Remio, e, Machine ve Fastlaget oynayacak.
Bu arada yine de bence bu arada ben Supermassive'in ana kadrosu için demiştim bunu. Ee, şu an baktığımda çok yakın bir maç.
Hı hı.
Royal Youth'un kazanma ihtimali de yüksek. Ama ben Supermassive'in daha uzun süredir çalıştığını düşünüyorum. Supermassive'in ilk haftalarda Fast Legged olsun, arkasındaki o tecrübeli oyuncular olsun, onların da desteğiyle iyi bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Ama ben yüzde elli beşe yüzde kırk beş diyorum. yüzde elli beş Supermassive kazanır.
Çok yakın.
Çok yakın ama yine de Supermassive diyorum.
Sürpriz mi yapar diyorsun Royal Youth? Çünkü ben Hmm.
Sürpriz yapabilir yani. Hiç belli olmaz.
Ben direkt Supermassive diye düşünüyorum. Genç oyuncular bir de herkes.
Bu arada bu arada Panky, Naru, Elwind de Supermassive demiş.
Heh.
Neredeyse eşit gidiyoruz yani. Veteran oyuncular da bizimle aynı fikirde çoğu yerde, Elwind dışında şu ana kadar.
Evet evet.
Ee, evet bu arada ilk maçta da Fenerbahçe demişler.
İki maçta Elwind'de.
Onu da hatırlatayım, ilk maçı söylemeyi unuttuk. Ee, o zaman ligimizin ikinci gün karşılaşmalarına geçelim.
İkinci gün.
Ee, Beşiktaş Dark Passage. Kadroları saymaya gerek yok. Bence zaten öncesinde saydık, insanlar biliyor kadroları.
Evet evet.
Ee, ben Dark Passage'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçı da. Yani hiç belli olmayabilir ama Dark Passage'a baktığımda gerçekten ilk haftaları domine edebilecek bir kadro görüyorum. Beşiktaş'ta ise böyle ligin ortalarına doğru açılabilecek bir kadro var. Ben Dark Passage'dan yana kullanıyorum oyumu.
Ben de D P demişim bu maça. D P'nin alacağını düşünüyorum. Zaten az önce de aslında birazcık bahsettim.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kadrosunda çok bilmediğim insan da var. Aynı zamanda yani hani performanslarını görmem lazım ama şu an D P'de baktığımda direkt bireysel olarak düşündüğümde D P'nin kazanacağını düşünüyorum.
Bu arada Elwind D P demiş, Panky ise Beşiktaş demiş. Naru ikinci gün ne hakkında yorum yapmamış. Bunu da dipnot olarak geçeyim. O zaman bir sonraki maça geçelim Ahmet. Aurora Fenerbahçe. Ya şimdi bu öyle bir maç ki Ahmet. Şimdi Doğan abi takım kurunca ne düşünüyor bilmiyorum. Herkesi yenme potansiyelleri oluyor bir yerden sonra. Anladın mı? Hani hep ben mesela Aurora maçlarında bir takılıyorum. Lan acaba Fenerbahçe'yi yenerler mi? Supermassive'i yenerler mi? Ama bu sefer öyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü Bendix hakkında hiçbir fikrim yok. Blue'ya rakip olabilecek seviyede bir oyuncu mu? Onu da bilmiyorum. Diğer koridorlar rakip olabilecek seviyedir belki ama Blue çok çok iyi performans sergiliyor. O yüzden ben Fenerbahçe diyorum. Ama bir sonraki haftaları göreceğiz. Bir sonraki haftalarda fikirlerimiz tamamen değişebilir. Şu an tamamen atıp tutma üzerine devam ediyoruz.
Ben de maça F B dedim. Zaten ilk gün tahminimde de Fener-, Fenerbahçe'nin kadrosunun çok güçlü olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Aurora hep sürpriz yapabiliyor. Her zaman sürpriz olabiliyor. Aurora maçları genelde hep sürpriz, öyle söyleyeyim.
Evet evet.
Yani siz çeyrek final oynamaz diyorsunuz, yarı final oynuyor Aurora.
<laughs> Ne playoff'a playoff'a çıkamaz işte, anladın mı direkt.
Bu derece A, evet. İşte ligden düşer diyorsunuz, ligi dördüncü bitiriyor. Öyle bir kadro. Öyle bir kadro kuruluyor sürekli Aurora'da. Öyle bir şansı var. O yüzden ben Aurora Fenerbahçe maçlarında hep sürpriz bekliyorum Aurora olduğu için ama bu maçı Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Bu arada Elwind ve Panky de Fenerbahçe demiş. Onlar da bizimle aynı fikirde. Şimdi Supermassive İstanbul Wildcats. Ben biliyorsunuz Papara Supermassive akademi kadrosuyla çıkıyor. O yüzden ben Fast Bay Wildcats için bir galibiyet görüyorum yüzde yetmişlik bir oranla. Yani benim için Wildcats'in maçı kaybedebilmesi için inanılmaz büyük bir hata yapmaları ya da kötü oynamaları gerekiyor. Ben Fast Bay Wildcats diyorum Ahmet. Sen ne diyorsun?
Bu maç benim ikinci sürprizlerimden biri bu hafta. Çünkü Wildcats'in geçen sezonki performansını düşündüğümde ve diğer Supermassive'in kadrosundaki oyuncuların performansını kıyasladığım zaman Wildcats'inkini daha avantajlı görüyorum.
Hı hı.
O yüzden ben de Wildcats diyorum ama dediğim gibi bu birazcık tehlikeli bir maç düşündüğümüz zaman. Hani iki tarafa da gidebilir. İki taraf da genç oyuncular kendilerini göstermek istiyorlar.
Hı hı.
Kanıtlamak istiyorlar ki zaten Wildcats aslında oyuncuları kanıtladı bunu finale çıkarak. Ama dediğim gibi çok canlı bir maç olacağını düşünüyorum ben bu maçın.
Wildcats bir haftadır on gündür Twitter'dan scrimler çok iyi geçiyor, Star Screen M V P seçilecek falan filan. Bunlar genelde takımı curselayan, ta-, antrenmanlar iyi geçiyorsa ligde bok gibi oynadığın, oynayabileceğin ihtimalini yükseltiyor.
Evet.
Çünkü o özgüven adamı mahvedebiliyor ama harbiden antrenmanlar çok iyi geçip bir de onu yansıtırlarsa direkt Wildcats'in kazanacağını düşünüyorum ki geçen seneki offline online moda geçtiğinden beri lig çok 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 iyi oynamaya başladı genç oyuncular. O yüzden Wildcats diyorum ben. Bakalım.
Hakan, sen scrimlerin çok iyi geçse ve kazanacağınıza yüzde yüz emin olacağın haftalarda tweet atar mıydın?
Yok, hayatta atmazdım. Zaten hep kaybediyoruz öyle bir şey olsa.
Ben de. <chuckles>
Hani hatta sen bize koçluk yaptığın dönem hatırlıyorsundur. Bir hafta mı ne yirmi maç attık antrenman.
Evet, evet.
yirmi maçın yirmisini kazandık yani. Sonra gittik.
Son hafta üç sıfır dört.
Sonra dört maç olmuştu o hafta, süper haftaydı. sıfıra dört yapmıştık. <laughs> sıfıra dört fotoğrafı çekilmiştik böyle kafede.
Evet.
<laughs> Bu talihsizlik.
Talihsizlik.
Bu arada Panky ile Elwind de Wildcats demiş. Biz de aynı fikirdelermiş. Bir sonraki maça geçelim Ahmet. Five Ronin Royal Youth. Abi Five Ronin'e baktığımda Umut, Husky Rider ve Brolya çok tecrübeli. Robin o kadar tecrübeli değil. Oncan hakkında hiçbir fikrimiz yok. Royal Youth tarafına baktığımda tecrübeli diyebileceğim bir Matilda var. Matilda'nın ne kadar yeterli olacağını bilmiyorum. Bu benim için sürpriz bir maç. Şimdiden söylüyorum, sürpriz bir maç ama ben Five Ronin'in kazanacağını düşünüyorum.
Royal Youth'ta Hello var ama ya, öyle deme.
Hello? Helin Erol. Değil mi?
<chuckles>
Ya o da tecrübeli bir isim ama
Tabii tecrübeli.
yeterli olacağını düşünmüyorum ben de. Ee, o zaman
Ben de Five Ronin derim ya.
Five Ronin dedik. Panky ile Elwind ne düşünmüş? İkisi de Five Ronin demiş bu arada. İkisinin de tahmini Five Ronin yönünde. Ahmet, bu maç bayağı yakın bir maç bence, biliyor musun?
Bence hiç değil ya.
Bence yakın bir maç. Ben biraz böyle emotional mı denilir? Ne denilir ona? Hani yazı turaya atıyorum abi.
Tamam.
Ama yazı turam yüksek ihtimalle Galatasaray gelecek. yüzde yetmiş ihtimalle Galatasaray gelecek. Ama ben Galacticos diyorum. Galacticos'un kazanacağını düşünüyorum. Sürpriz yapabileceklerini düşünüyorum. O yüzden Galacticos diyorum. Sen ne diyorsun?
Yani ben çok sürpriz beklemiyorum bu maçtan. Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum bu maçı. Çok bir şey üstüne konuşmaya gerek yok bence. Hani rosterlardan Galatasaray'ın daha üstte olduğunu görüyorum.
Bu arada Elwind Galatasaray, Panky ise Galacticos demiş. Panky de benimle aynı düşüncedeymiş. Şaşırdım bu arada.
<chuckles>
Ya da beni belki hızlıca aman be oğlum Galacticos deyip kapamış da olabilir telefonu.
<chuckles> Galacticos olur o.
Hiç belli olmaz. <laughs> Fazla düşünmeden de cevap vermiş olur.
<chuckles> Gal Gal'a karşı işte hangisini seçersen.
<laughs> İkisini de Galatasaray anlamış olur ya da Galacticos anlamış olabilir. Ahmet, bence tahminlerimiz tutabilecek cinsten.
Hemen hemen aynı baktığımızda. Sadece üç tane tahminimiz farklıydı. Geri kalan tahminlerimiz aynı.
Bu arada arkadaşlar
Elwind'in iki tane farklı var.
haftaya konuklar da alacağız. Hani sesli olarak bağlanacaklar. Kendi yorumlarınızı, izleyicilerin yorumlarını da alacağız. Şanslı bir iki izleyicimizin tahminini de yayınlayacağız. Ee, yorum atmayı unutmayın. Tahminlerinizi yazın. Ahmet, bu kadar program şimdilik.
Ben diyorum ki bir de tweet yap- yaptıralım.
Tamam, tweet de yaptıralım.
Twitter'da da kim kazanır şeklinde. Mesela o haftayı.
Relegate T V Twitter'ına takip edip mesaj atın.
Evet.
Tahminlerinizi yazın. Twitter üzerinden seçelim.
Evet.
Yorumlarda da yorum atmayı unutmayın. Bu kadar.
Yani, eee, evet.
Ne vardı başka?
Başka bir şey. Abone olmayı unutmayın tabii.
Ha ha, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğendiğiniz, beğenmediğinizi anlatmayı ve başka bir şey var mıydı YouTube'da?
Ya işte programda kendimizi nasıl geliştirebiliriz, neler yapabiliriz?
Evet, evet. Hani abi şunu da katsanız, haftaya Panky mi gelse şeklinde yorumları bekliyoruz.
Bunları yazın arkadaşlar. Evet. Bu da bizim için bir deneyim oldu. İlk kez böyle çıkıp tahmin yapıyoruz. Abi şunu yapsan daha güzel olur.
De bir de evlerden, onu da unutmayalım. <chuckles>
Evet, haftaya bu arada Ahmet'le yan yana olacağız.
Evet.
Daha profesyonel bir şeyler yapmaya çalışırız.
Normalleşme sürecinin ilk adımı olarak
<laughs> El sıkışmayız, orası ayrı.
uzaktan mesafeli bir şekilde yan yana olmayı hedefliyoruz. Ama tabii yine ne göstereceği belli olmuyor. O yüzden Bizden bu kadar mı?
O zaman kapatalım gitsin artık.
O zaman kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çok yazdı.
Kendinize iyi bakın. Çok yazdı.
Evet, çok yazdı fiş. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağlıklı günler diliyorum.
Tamam Ahmet, sosyal mesaj vermiyoruz buradan. Allah Allah.
<chuckles> Tamam, onu da deneyelim.
Hadi kapadım. Hadi. Hadi.